Reşo'dan sekti top. Oyun devam ediyor. Şimdi Efe. Efe sağa doğru Alper'e doğru gönderdi. Serkan kaydı top. Out gösterdi hakem. İyi, hadi başarılar. Evet, Davut sol tarafta buluştu topla. Davut götürüyor sol taraftan. Tehlikeli bir şekilde gelişti. Atak Altan. Müthiş bir gol kaçırdı Altan. Kerim'in pası Caner Aslan. Caner Altun pardon. Yine hatalı bir pas. Okan girdi araya. Çok iyi bir pas çıkarttı. Davut. Davut. Direkt. Hatayı değerlendirdiler. Davut'un golüyle Tarsus Gücü 1-0 öne geçti. Caner Altun. Uzun bir taç atışı. Reşo. Reşo sıyrılmaya çalışıyor. Çıktı aradan, tehlike var. Kaleye gitti top, gol oldu. Çarptı. İlginç bir gol. İlginç bir gol, evet. Eşitliği sağladı Ulusspor. Reşo'nun attığı golle 1-1 oldu skor. Caner Altun görev yapıyor. Okan topuk pası. Davut Okan'a bıraktı. Okan'ın gönderdi. Top sağ tarafa doğru açıldı. Alper koştu. Alper girdi ceza alanına. Alper, tehlike var. Vuruş direkten döndü. Eser'in vuruşu.
Ben atacak dedim. Eser abi atacak dedim. Bunlar ne kadar
Out. Emre ortasını yaptı. Bir kafa vuruşu geldi orada. Kaleci Ozan. Alper'in ortası. İlker Kasaplı indirdi ama Kerim orada müdahale etti. Mehmet Dağ geldi şimdi. O da iyi bir orta yaptı. Serkan çıktı. Efe penaltı beklentisi var.
Adama vurdu direkt, topa değil.
Tars güçlü oyuncularda. Orada daha önce söylediğim gibi Tarsusgücü'de Doğukan ve Birhat Aslan cezalı. Şimdi içeriye doğru Emre'nin ortası sekti. Gol pozisyonu. Ozan'ın kucağında kaldı top. Çok önemli bir pozisyon.